İşte umutsuzluğa kapılmayın. Erkekler hakkında aradığınız her şey ama her şey bu kitapta.
Destek.
Let's do it. Yes sir.
Caner.
Caner kim?
Eski sevgilim.
Sakin ol.
Tamam, sakin.
Derin bir nefes al. İsminiz ne?
Ceyda.
Benim de Ozan. Memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum
O zaman ben de memnun oldum. Hadi çekelim.
Oha!
Bayağı alıyor. Çok güzel oldu.
Ne kostüm? Şu üstündeki kostüm var ya. Hayır. Hayır. Kutu bak düşüyor. Hayır.
Şeyi de Ben Caner, bence Caner, Caner.
Ben.
Ben Caner, Caner oldum, Caner oldum, Caner'im ben.
Alo.
O da. Sen bakmazken ona çirkinler. Yavaş yavaş. Bir yandan böyle ya ne olacak falan diye.
Ettik, eğleniyoruz. Tamam, evet.
Ne yaptın falan filan.
Evet.
Sonra
Eğlendiğini düşün. Eğlenerek düşün.
Tamam, eğlendin.
Düşün,
Bir anda yavaşlıyorsun, birbirinizin gözlerinize bakıyorsunuz falan. Onların detaylarını da alacağız, o göz göze bakışları falan.
Tamam. O zaman bir anda durmak.
Ondan sonra evet.
Mesela bu hemen bize kodlar bunu.
Seni seviyorum.
Oradan diyor. Şu anda Ozan Ofis'teki son sahnelerimizi çekiyoruz. Birazdan filmin final sekansını tamamlayacağız. 3 gündür Kuruçeşme'deki bu ofisteydi set mekanımız. Buradan da Pınar Ofis'e geçeceğiz. 2 günde orada olacağız.
Herkes gitmeli.